Merhaba arkadaşlar, biz Ayaz'la Harikalar Diyarı'na geldik. Bugün çok güzel bir gün olacak. Videomuzu sizinle paylaşacağız. Bizim Ayaz'la babası önden gidiyor. Şöyle bir girişten giriyoruz. İçeri girince tekrar videoya devam edeceğim. İçeri girdik şu anda. Burası çok güzel, yemyeşil. Şimdi Ayaz'ın babaannesini almaya gidiyoruz. Ayaz bak, çok güzel çardaklar var. Gideceğiz anneciğim. Babaanneni alalım. Burada şimdi kahvaltı edeceğiz. Sonra da bütün oyuncaklara bineceğiz. Ayaz tramboline binmek istiyordu. Gel bu taraftan babaanneni alalım, geri gelelim. Hadi gel bu tarafa Ayaz. Ayaz babaannesini buldu. Onu alıp bu tarafa gelecek. <laughs> Şey yapıyor, kulağını koyuyor eline. Ayaz'ın yürüyüşe bak. <laughs> Evet arkadaşlar, sizi çok güzel bir parka getirdim. Harikalar Diyarı'nda gezerken çok güzel böyle gemi temalı bir park gördüm ama aşırı güzel. Böyle köprüleri var demirlerden falan. Ayaz o tarafa girme oğlum, orada arabalar sürülüyor. Burası da go-kart yeri. Çok güzel. Ayaz bunlara birazdan bineceğiz hepsine. Go-kart'a bineceğiz. Atlı karınca. Ayaz bak şey dönme dolapları gördün mü, çemberi? Gördün mü? Gidelim hadi gel bu tarafa, hadi bu taraftan, bu taraftan çünkü çok tehlikeli. Ayaz bir de merhaba arkadaşlar de. Ayaz oradan bize kızabilirler. Çünkü orası da çok tehlikeli arabalar geçiyor. Bu taraftan geçelim, şu çimenlerin oradan. Hayır bak bize bak oradaki motorları görüyor musun? Ayağımıza batarsa çok kötü olurmuş. Bak şurada küçük arabalar var, gördün mü? Onlar çok tehlikeliymiş. Bak biz dönme dolaba gideceğiz. Ayaz da korku tüneline binmek istiyor. Orada çok güzel Luna Parkımız var.
Nerede?
Babanın yanında, merak etme. Babaannenle baban oturuyor orada. Burası çok güzel arkadaşlar. O kadar yeşillik var ki. Ay işte kızabilirler evet.
Orada arabalar var ya.
Onlar Ayaz'cığım gerçek arabalar çünkü motorlu böyle. İnsanın ayağını acıtabilecek şekilde. Ya. Ayaz burayı sevdin mi? Harikalar Diyarı'nı. Ayaz'cığım dikkat et. Tamam hadi lastiklerin oradan girme, oradan girme. Oradan girme. Kızı verirler. Ayaz kızarlar Ayaz. Saçmalama ya oğlum. Ama sen niye düz yolda yürümüyorsun? Hadi gidelim de atlı karıncaya binelim. Yürü.
Anne, ayaklarım var.
Evet Ayaz'ın her zamanki halleri. Asla söz dinlemiyor.
Bunu istiyorum.
Eminim siz de yaşıyorsunuzdur. Bak buralar ıslak ama anneciğim. Biz hadi bak oyuncaklar kapanmadan gidelim diyorum ben. Jetonlarımızı alalım, biletlerimizi alalım. Çok güzel bak vinç de var Ayaz. Bak vinci gördün mü? Makas var orada kocaman. Gördün mü?
Bak şurada. Bak yukarıda. Sarı gördün mü? Vinç gibi bir şey. O kadar güzel ki ona ben binmek istiyorum mesela. Binebilir miyiz? Evet.
Tamam bak.
Ben ona binsem sen benim elimi tutar mısın? Hadi gel. Babaannenle baban da gelsin. Onlar da bence eğlenmek ister.
Siz de gelin bak.
Siz de gelin bak diyor.
Ben seni oraya götüreceğim. Orada şeyler var, sen gelmiyorsun.
Evet ya, orada dönme dolap falan da var gördüm ama gelmiyor. Hadi gidelim artık. Dönme dolap da var. Evet arkadaşlar, biz buraya geldik ama maalesef daha açılmamış. O yüzden hiçbir şeye binemiyoruz. Akşam bir daha geleceğiz. Ayaz maalesef yapacak bir şey yok annem. Gündüz olduğu için
Kapatmışlar onu.
Ayaz da üzüldü tabii ki. Ayaz bak şey yapalım, karar verelim, akşam geldiğimizde binelim olur mu? Bir karar verelim. Mesela hangisine binmek isterdik biz? Dönme dolaba binmek ister miydik?
Nerede kaldı?
İşte kilitledikleri için bu vince de binmek isterdim ben. Ama maalesef herhalde güneşli olduğu için hava, şu anda da kalabalık olmadığı için kapatmışlar. Akşam açıyorlar büyük ihtimalle. Değil mi Ayaz?
Artık bakın burada geçebilir miyiz ki?
Yok oğlum. Yani makineleri çalıştırmazlar. O sıkıntı. Baksana gişede insanlar da yok, görevliler de yok. Hiç kimse girmiyor buraya.
Çekmiyor.
Kaçta açılıyor acaba? Onu da sormak lazım. Akşam kaçta açılıyor acaba Ayaz? Üzülme tamam mı? Akşam yine yaparız.
Olmaz.
Bence gelebiliriz akşam. Hem de serin olur. Bence çok serin olur yani akşam.
Ben yine parça istiyor.
Ben de istiyordum bebeğim. Vallahi ben de istiyordum.
Kırarım bu kapıyı.
Hii, kapılar çok demir yapmışlar. Kıramıyoruz ki.
Kıramıyor.
Çok demir yapmışlar güvenlik için.
Kıramıyor.
Ayaz yapma. Kapıları kilitlemişler. Çocuklar, yabancılar girmesin diye. Ayaz belki de makineleri tamir yapıyorlar. Akşam bence yapacaklar sence?
Aa, bu ne bu?
Arabaları mesela düzeltiyorlardır. Benzin dolduruyorlardır. Çok güzel şeyler var içeride. Ama işte şu an çalışmıyor. Maalesef arkadaşlar. Videoya akşam devam edeceğiz. Şu anda çok üzüldük.
Benim
Moralimiz bozuldu.
Sen ciddi mi?
Evet. Ne zaman açılacak hiçbir fikrim yok. Biz çünkü çok erken geldik kahvaltı ederiz diye.
Onu açabilir miyim? Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Babana bir sor istersen. Görevlilerden rica edebilir mi acaba? Bir sor bakalım. Çok üzüldük şu anda. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım akşam binebiliriz. Yok oğlum, ben varım yanında. Bir şey olmaz.
Kalkmayacağım böyle yukarıda.
Efendim?
Yanıma Böyle okuyacağım.
Hoplamayacağız. Biz adam durduracak görevli, biz bineceğiz. O çalışmıyor annem herhalde. O şu anda çalışmıyor. Daha açmamışlar. Gel. Gel gel gel. Ona bir binelim. Bakalım bir. Bak orayı açmamışlar oğlum, gel.
Gel gel.
Ayaz bak da bak demir var, demir var. Bak bana bak bir. Bak kilitli var. Emniyet kilitleri oynanmaz diyor. Bak demek ki bu Ayaz kırık. Yani burada güvenlik yaptıklarına göre çocuklar çarpabilir diye. Hadi. Gel. Bence rokete binmeliyiz. Roket çok iyi. Hangisine bineceksin? Burada fincan yok anneciğim. Nasrettin Hoca'nın arabası var. Onun tüyleri yok. Bunların tüyleri var gerçekten. Hadi oradan dön bak, babanla babaannen bu tarafa doğru gidiyor. Aa oğlum bismillahirrahmanirrahim. Gel Noel Baba herhalde o. Hadi gel, bizi bekliyorlar, gel. Biz şimdi neye bineceğiz acaba? Gel biletimizi alalım. Füzeye binmeyeceğiz mi rokete? Biraz dolaşalım, belki güzel bir şey buluruz. Bak orada da araçlar var. Babanları takip edelim. Kanguru vardı. Kanguruya binebilirdik. Bak biz buna bindik arkadaşlar. Biz onun hepsine bindik. Çok güzel gitti değil mi?
Sen sürmüş değil mi?
Evet. Gel bakalım. Ayaz gel. Skuter'a dikkat et. Gondolu hatırladın mı gondolu? Ayaz baba çağırıyor. Korku tüneli mi acaba? Koş bakalım. Koş bakalım. Acaba neyi gösterecek babası? Çok güzel burası arkadaşlar. Özellikle akşamları daha güzel oluyor. Evet. Çok güzel. Dikkatli ol, tamam mı? Korku tüneli mi? <laughs> Evet, korku tüneli. İnanamıyorum. Binebileceğiz mi? <laughs> Çok güzel. Ayaz cadılı madılı. Binelim mi?
He?
Bence binmeliyiz.
Binelim mi? Dur bekle gel.
Parasını alalım.
Parasını verelim.
Korkar mısın? <laughs>
Gelirsen gel anne ya.
Evet anne valla 2-2 bineriz.
Yo yo.
Gözünü kapatırsın diyor.
Ben korkarım.
<laughs> Gördün mü? Hadi bak çalışıyor valla.
Hadi bak geliyor çabuk.
Hadi gel hadi. Hadi gel.
Ayaz biniyoruz. Korku tüneline hazır mısın? Elimi tut. Gel bilet alalım. Bekleyin biz burada. Ayaz korku tüneline hazır mısın? Kuru kafalardan korkmuyoruz, tamam mı? Merak etme. Anne burada, baba da binecek bizle. Nasıl bineceğiz acaba?
Bunun gözü var ki.
Onlar oyuncak yapmışlar.
Dur anneciğim, şimdi babam bileti getirsin. Babamız geliyor. Hani her şey 7 yaşından küçükler binemez diyor.
He?
7 yaşından küçükler binemez yazıyor.
Sorarız ya.
Sor bakalım ona göre.
Abi bizim bebek 3 yaşında ama yanlış. Bedava abi ya. Yok yok, onu demeyeceğim. Binebilir değil mi? Sıkıntı yok, yanımızdayız.
Hadi tamam, yanımıza alacağız.
Gel. Gel oğlum, gel gel gel. Şunu da al abi, şunu da al.
Ben de varım, evet.
Gel gel gel. Bunu ortanıza alın.
Tamam. Ortamızı alalım. Sen geç. Evet biniyoruz.
Gel.
Ayaz çok heyecanlıyım.
Ayaz'cım Ayaz. Dur bir dakika oğlum.
Babanın kucağı.
Gel.
Babanın kucağına. Kay kay kay.
Gel gel gel.
Ayaz ben de geleceğim.
Anam bacağı kaldırabilir.
Atamıyorum ki, evet. Eyvah başlıyoruz.
Anam sıkıştı. Anam anam Ayaz.
Ay Ayaz gidiyoruz. Hazır mısın?
Ayaz korktum ben Ayaz. Ayaz.
Ay.
Bak şimdi girer girmez bir şey çıkar bağırma.
<laughs> Korkmuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika bir dakika. Ağır diye mi gitmiyor acaba?
Gel abi, bunun tekeri patlar.
Ay ödüm koptu.
Dur. Bir dakika.
Ses diye. Çizgi film ha, gerçek değil.
İçinde ne var bunun?
Neden?
İçinde ne var?
Tamam.
Paranın içinde ne var?
Oyuncak kuru kafalar var. Sen gözünü kapat tamam, korkarsan. Korkmazsın ama ben yanındayım.
Korkmam ki.
Tabii. Zaten oyuncak onlar. Yani poşetten yapmışlar.
Gözüme bakayım.
Öyle yapma, öyle yapma.
Gel öyle elleme.
Sen benim yanıma gelir misin Ayaz?
Elektrik falan çarpar. Al al.
Gel. Gel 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 gel.
Koş hemen.
Çabuk gel.
Çarp.
Dur. Dur dur. Anam. Anam anam anam.
Ayaz, Ayaz. Öyle yapıyor.
Ayaz gözü kapat oğlum.
Ayaz'ın gözünü görmeliydin.
Gözü kapat. Heh. Bana bak, tamam mı sen? Onların hepsini döverim ben.
Hiç korkmak yok ha, biliyorsun değil mi? Tabii ben burada <laughs> tek kaldım. Beni bıraktılar.
Sen bana sarıl, bana sarıl. Şöyle elini. Şöyle. Evet.
<laughs>
Bastım.
Sen bizi çek tamam mı? Bir yandan benim telefon bende olacak. YouTube videosu için.
Tamam sen onu.
Nasıl bineceğiz?
Dur bekle Ayaz, dur bekle bak. Amca bir gelsin bekle.
Amca durduracak, bekle.
Amca bir dur.
Yoksa biz düşeriz. Ayaz araba bunlar.
Bak amcanın yanından ayrılma, tamam mı?
Arabalı.
Ayağa doğru kalkma.
Yok yok, ben onu tutarım. Sakın duracaksın ha bak. İneceğim falan demek yok.
Dur bekle.
Ne?
Benim yanımda duracağım bak.
Benim sorun yok.
Ha?
Neden sonra benim param yok?
Yani elimi tut tamam mı? Korkar düşmeyelim diye.
Hadi geç.
Gel. Yukarı gördüm.
Korkuyorsun.
Evet. Ayaz yukarıya bak. Tekerlekli arabalar hep geliyor.
Tekerlekler Eski.
Evet.
Tekerleği var mı?
Tekerleği de var. Çünkü düşerdi yoksa. Çok güzel. Aşağısı çok güzel gözüküyor. Ayaz rokete bineceğim ben bir de. Bir de kanguruya bineceğim. Bu çok güzel. Ayaz yukarı çıktık gene. Gökyüzüne bak. Çok yakınlaştık. İnanabiliyor musun?
Korkuyor musun?
Hayır, ben buradayım. Bismillah diyoruz. Hiç korkmuyoruz.
Tekeri var mı?
Onun şeyi var. Güvenlik kemeri yok ama koltuğu sağlam.
Koltuğu yapmasına düşerdim.
Tabii ki bir anneyle binmek lazım. Bir de annesiz binilmez.
Değil mi? Neden?
Evet.
Baba bu ne bu?
O da frisbee.
Nasıl gidiyor bunlar?
Babası jeton almaya gitti. Ayaz da burada bekliyor. Ayaz çalışıyor herhalde. Baban getiriyor jetonu. Birazcık sabret anneciğim. Hemen getiriyor. Baban orada bak jetonu alıp gelecek. Ayaz oralara dokunma annem. Elektrik falan olur belki. Ayaz'cığım. Ayaz orada ne var? Elini sürme annem. Elini sürme bebeğim. Lütfen hadi sürme. Ayaz sen otur. Kabine otur Ayaz. Ayaz koltuğuna oturur musun şoför koltuğuna? Şoför koltuğuna otur. Şoför koltuğuna otur, baban geliyor. Bak geliyor bak. Sen dur, düşme düşme bekle. Bin hadi git bin. Adama vereceğiz, amcaya vereceğiz. Ne diyor? Bineyim bari diyor. Sen kemerini bağlayacak mı? Onu istiyordu mu?
Yok yok, o bir şey olmaz oğlum. Hızlı
Hafif gidiyormuş Ayaz o. Sen sadece direksiyonu tut, tamam?
Direksiyonu sıkı tut, tamam mı?
Oh vallahi.
Buralara iyi bak şimdi.
Tövbe ya.
Bak bak şimdi. <laughs> Bak şimdi bak. Tam şimdi. İyi bak. Gördün mü? <laughs>
Eyvah. Ayaz başlıyorsun. Hadi bay bay yap.
Hadi.
Direksiyonu sakın